Balıkçı ve Karısı. Zamanın birinde fakir bir balıkçı karısıyla birlikte deniz kıyısında bulunan tek odalı bir kulübede yaşıyormuş. Bu fakir balıkçı az ile yetinen, alçak gönüllü bir adammış. Sabahın ilk saatlerinde ağını alıp balık avlamaya çıkarmış. Kimi günler balık tutamadan çatısından su akan ve içinde soğuk rüzgarlar esen kulübesine dönermiş. Bu durumdan fakir balıkçı hiç şikayet etmezmiş. Yalnız eve boş ellerle dönmesi karısının hiç hoşuna gitmezmiş ve kocasına çok hiddetlenirmiş. Yine güzel ve güneşli bir günde fakir balıkçı ağlarını denize atmış. Ağlarına kısa bir zaman sonra bir şeylerin takıldığını fark edince ağın ipini çekmiş. Ağın ucunda ne görsün? Altın renkli bir balık suyun üstünde çırpınıyormuş. Balık ona, "Hayatımı lütfen bağışla," diye yalvarmış. İyi kalpli balıkçı balığa acımış ve onu ağından çıkarıp tekrar suya salmış. Suya salınan balık kısa sürede kaybolmuş. Fakir balıkçı gün boyunca başka balık tutamamış ve elleri boş evine dönmüş. Evde karısına olan biteni anlatmış. Karısı birden heyecanlanmış ve ona, "Canını bağışladığın balıktan bir şeyler istedin mi?" diye sormuş. Balıkçı şaşırarak, "Küçücük bir balıktan ne isteyebilirim ki?" diye sormuş. Karısı sesini yükselterek, "Kulübemiz başımıza yıkılacak. Vakit kaybetmeden git ve balıktan yeni bir ev iste," demiş. Adam tekrar denize geldiğinde suyun yüzeyine aniden çıkan altın renkli balık ona sormuş. "Nedir karının istediği benden?" Fakir balıkçı bir hayli çekinerek cevap vermiş. "Küçük ve yeni bir ev istiyor senden." Balık, "Tamam sen git, kulübene dön. Karının dileği oldu," demiş. Fakir balıkçı eve döndüğünde gördüklerine inanamamış. Eski kulübe gitmiş, onun yerine bahçe içinde yeni ve şirin bir ev gelmiş. Fakir balıkçıyı bahçe kapısında bekleyen karısı ona, "İyi ki sözümü dinlemişsin. Bak gördün mü?" demiş. Fakir balıkçı çok mutlu olmuş. "Ne kadar güzel, artık bahçeli ve kümesli bir evimiz var," diye sevinmiş. Fakir balıkçı ve karısı evlerinde mutlu yaşamışlar. Fakat bir zaman sonra balıkçının karısının huysuzlukları yeniden başlamış. Nedeni ise balıktan daha fazla şeyler istemesi gerektiğini düşünüyormuş.
Balıkçı bir akşam eve döndüğünde ona, "Bu evde oturmaktan çok sıkıldım. Bahçesi ve evi çok küçük," demiş. Kocası ona, "Evimizin nesi var? İkimize yetiyor ve artıyor," demiş. Karısı sesini yükselterek, "Yetmiyor işte. Derhal git ve balıktan bize bir şato iste," demiş. Balıkçı ne kadar denediyse de karısını bu fikirden caydıramamış. "Tamam, söylediğini yapacağım," demiş. Sabah olduğunda balıkçı tekrar deniz kenarına gitmiş ve balığa seslenmiş. "Altın balık, altın balık, beni dinle lütfen. Geri dön derinlerden. Yaşlı yorgun karımın bir dileği var senden." Balık süratle çıkmış gelmiş ve karısının ne istediğini ona sormuş. Balıkçı yine utanarak balığa cevap vermiş. "Ev karıma biraz küçük geldi ve senden bu sefer bir şato istiyor." Balık, "Tamam, evine dönebilirsin. Karının istediği oldu," demiş. Balıkçı eve döndüğünde karısı onu büyük bir şatonun kapısında bekliyormuş ve ona, "Bak ne iyi oldu," demiş. Bu şato ağaçlarla kaplıymış ve kocaman odaları varmış. Fakat bir zaman sonra karısı bu şatoyla da yetinmemiş ve bir gün ona, "Hemen altın balığın yanına git ve ona bizi bu ülkeye kral ve kraliçe yapmasını söyle," demiş. Zavallı balıkçı karısına, "Kral olmak niyetinde değilim," dediyse de karısını bu düşünceden vazgeçirememiş ve tekrar balığın yanına gitmek mecburiyetinde kalmış. Deniz kenarına vardığında deniz ona kızgın gibi görünmüş. Zavallı balıkçı yine de altın balığa seslenmiş. Sesini duyan balık denizden başını çıkartarak ona sormuş. "Karın daha ne istiyor?" Balıkçı başını öne eğerek ve utanarak balığa karısının istediğini anlatmış. Balık, "Şimdi şatoya dön. Karının bu isteği de oldu," diyerek denizin derin sularına dalmış. Eve dönen balıkçı bu kez şatonun yerinde büyük bir sarayın olduğunu görmüş ve karısını altın bir tahtın üzerinde oturuyor bulmuş. Karısına, "Mutlu musun artık?" diye sormuş. Kadın hiddetle, "Hayır değilim. Kraliçelikle yetinemem. İmparatoriçe olmak ve bu dünyayı yönetmek istiyorum. Sabah erkenden balığın yanına gidip ona bu isteğimi bildireceksin," demiş.
Balıkçı karısına karşı gelmek istemiş ama karısı ona yeniden hiddetlenerek "Eğer seni dinleseydik halen çatısı akan dökük kulübede oturuyor olacaktık. İstediğimi yapacaksın" demiş. Sabah erkenden yola düşen balıkçı "Bu kadarı da fazla ama" diyerek deniz kenarına varmış. Gökyüzüne baktığında bulutların simsiyah olduğunu ve dalgaların kızgınlıkla yükseldiğini görmüş. Fakat buna rağmen yine altın balığa seslenmiş. "Altın balık, altın balık, ne olur yardım et bana. Söz anlamaz karımın yine bir dileği var senden." Çok zaman geçmeden balık gelmiş ve dalgaların arasından başını kaldırarak "Evine git ve gerçeği gör" der demez gözden kaybolmuş. Balıkçı evine dönerken balığın söylediklerini düşünüyormuş. Kendi kendine "Çok büyük bir yüzsüzlük ettik. Laftan anlamayan karım bizi rezil etti" diyerek deniz kenarından uzaklaşmış. Yağmurdan sırılsıklam olan ve soğuktan üşüyen zavallı balıkçı dalgınlıktan ne kadar yol gittiğinin bile farkında değilmiş. Başını kaldırdığında kendini birden eski, yıkık ve dökük kulübelerinin önünde bulmuş. Doyumsuz karısının bir elinde süpürge, bir elinde kova, kulübeyi temizlemeye çalışıyormuş. Balıkçı adam karısına, "İnsanın açgözlüsü elindekilerle yetinmesini bilmezse sonu böyle olur" diye söylenmiş.